Çocuklar artık uyanın. Uyandık mı biş? Uyandık. Sıradaki eğitimimiz. Eğitim bitti, bu kadardı. Evet. Evet, eğitiminiz bu kadardı. Artık siz bir kötü adam.
Değişik bir arkadaş.
Artık artık siz bir kötü adamsınız.
Evet, değişik bir arkadaş yani.
Ne?
Burada çağını çöp.
Sonra orada uçarım.
Oğlum hadi hadi.
Oğlum siz, sizden kıyıcı ya bu adam.
Ha. Ya.
Benim ifşalarım sen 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 sen. Otur.
Abisinin gözü. Sen sen alma onlar gibi.
Onun gibi olmasın.
Neyse, evet.
Bak büyüyünce.